Bizden ayrılmayın lütfen.
Konfor konusunda bir uzman görüşüne ihtiyacınız varsa size şunu söyleyebilirim. Alarko Kombi'den şaşmayın.
Alarko kombi gerçek kombi gerçek konfor. Kim güzel bir banyosu olsun istemez ki? Mesela nasıl desem, herkes hayran kalsın, hatta kıskansın, onun da olsun istesin. Bir banyom olsun, güzel olsun. Bir banyo olsun, güzel olsun. Hani böyle baktıkça içinizdir ya su gibi ferah ferah. Oh be dünya varmış dersin. Sabah uyandığında sevinirsin. Bir banyom olsun, güzel olsun. Bir banyom olsun, güzel olsun. Ama bir sürü de çeşit olmalı. O mu, bu mu, şu mu seçenekler serilsin önüme. Evet biz kadınlar zor beğeniyoruz. <laughs> Bir banyo istiyorum ama şimdi. Güzel olsun mutlaka. Söz mü?
Seramik vitrifiye ile buluştu, güzellik tamamlandı. Artık banyo, banyo. Hayatınız çok daha güzel olacak. Seramik sana sözü.
Neyim var şu hayatta sevdiklerimden başka? Daha büyük bir şey yok hayallerinden başka. İyi ki HSBC var, onlar hep yanımdalar. İyi ki modern hesap var, hayaller dünyasındalar. Modern hesapla sevdiklerime zamanım var. Modern hesapla hayallerime zamanım var. HSBC, HSBC, modern hesap, çünkü zaman kıymetli.
Merhaba, ben Ceren Sultan. Ay çok sıcak oldu, bırak tamam. Saray bana dar gelmeye başlayınca ben de kendime uygun bir yer aramaya başladım. Lakin alışkanlıklarımdan da kopamadım. Gelsin atlaslar, gitsin ipekler. Ben buna alışığım. Koru Florya'da şahika bir AVM hemen alt katında. Her istediğimi anında buluyorum. Tatlım bunlar Mina Sultan'ın odasına, bunlar kıyafet odasına, bunlar ayakkabı odasına gitsin. Bu devirde aradığımı bulmak için İpek yolunu mu gözleyeyim canım? Canım sen ekspresyonist miydin?
En geniş aileleri bile sultanlar gibi yaşatacak evler Koru Florya'da. Siz de satış ofisimize buyurun, ayrıcalıklı hayatınıza ilk adımınızı atın.
Modern hesapla Hayallerime zamanım var.
Şimdi modern hesaba geçin, hoş geldin faiziyle tanışın. Başvuru için modern yazın, 4477'ye gönderin. Modern hesap HSBC'den.
Modern hesap, çünkü zaman kıymetli.
Lüksün ışıltısı ve ardına kadar açılan kapılar. Çekim gücü yüksek bir yaşam. Baş döndüren kışkırtıcı arzular. Bu ihtişamın yıldızı sensin. Kültür, sanat ve modanın büyüleyici birlikteliğiyle beklentilerin çok üstünde sıra dışı bir yaşam tam karşında senin olmak için bekliyor. Kuasar. Yaşam bazen hayallerin ötesine geçer.
Çamaşırla ilgili tüm problemleri çözecek bir makineyle tanışmak ister misiniz? Çamaşırın cinsini ve ağırlığını, lekenin türünü ve suyun sertliğini hesaba katan, deterjan miktarını ona göre ayarlayan gelmiş geçmiş en akıllı çamaşır makinesi Siemens IQ serisi. Üstün zekasıyla çözemeyeceği problem yok. Siemens, gelecek evinizde.
Arkayı görmenizi sağlayan gizli geri görüş kamerası. Hyundai i30. Parlak fikirler bir araya geldi, ona hayat verdi. Hyundai i30 şimdi 49.300 TL'den başlayan fiyatlar ve %0.77'den başlayan faiz oranıyla.
Dedemin kutusu büyük ama bunun daha büyüğünü, en büyüğünü yapın dedim. <laughs> En büyüğünü yapın da sofralarımız şenlensin dedim. <laughs> Ne dediysem yaptılar. İşte bakın, en büyük gibi, 2,5 litre. <laughs> Gazı da yok, gazı kaçma derdi de yok. <laughs> Dibine demeyin, kana kana için.
Gelin birlikte akıllı bir yatırım yapalım. Önce ideal bir yer seçelim. İstanbul'un parlayan yıldızı Pendik'te, E5'in hemen yanında. Sabiha Gökçen Havalimanı'na 5 dakika mesafede. Birinci sınıf ofis ve mağazalardan oluşan bir proje geliştirelim. Güzel değil mi? Daha da güzeli Varyap bu projeyi çoktan gerçekleştirdi. Varyap Plaza Pendik. Üstelik Türkiye'de ilk defa Varyap'ın sunduğu 100 haftada ödeme kolaylığıyla. Son 50 ofis 100 haftada sıfır faizle sizin. Yerinizi almak için acele edin. Varyap Plaza Pendik. Tabii ki Varyap'tan.
Söz Sende devam ediyor. BDP eş